Arkadaşlar merhabalar. Bugün size yanıt denemelerden bir çemberin analitiği, bir de doğrunun analitiği iki tane sorum olacak A Y T denemelerden. Şimdi birinci sorumu okuyorum. Analitik düzlemde verilen bir A B C D paralel kenarının bir köşesi orijinde, O noktasında. Şimdi bunu çizelim arkadaşlar. Şöyle bir koordinat düzlemi çizelim. X ekseni, Y ekseni şeklinde koordinat düzlemi çizelim. Şimdi burada arkadaşlar bir köşesi orijinde, O noktasında olsun. Ee, B köşesi de Y ekseninin üzerinde. Yani B şöyle Y eksenini çizersek o da bir köşesi de Y ekseni üzerinde. Şöyle B köşesi, O köşesi. Şimdi O A kenarı Y eşittir X doğrusu üzerinde. Buna biz birinci açıortay doğrusu da diyoruz. Şöyle çizelim. Değil mi? Birinci bölgeyi ve üçüncü bölgeyi iki eşit bölgeye ayıran doğru Y eşittir X doğrusu. Şimdi burada arkadaşlar devam edelim. İkinci kenar O C kenarı ise Y eşittir eksi X doğrusu. Eğimimiz eksi iki, orijinden geçen bir doğru. Yani onu da şöyle çizebiliriz. Şu şekilde çizebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar bize B noktasının koordinatı sıfıra on sekiz verilmiş. Buradan şu noktanın koordinatı sıfıra on sekiz. Şimdi Y eşittir X doğrusu üzerinde buradaki A noktamız. Yani şurayı alalım. A noktası alalım burayı. A noktası. A noktası Y eşittir X doğrusu üzerinde olduğu için biz buna ne diyoruz? Ee, A'ya A değer verebiliriz buna. Diğeri Y eşittir eksi iki x doğrusu üzerinde. E, bu da C noktamız. Bu şekilde paralel kenarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bu noktamız ne olacak arkadaşlar? Y eşittir eksi iki x doğrusu üzerinde olduğu için bu noktanın ben e, x değerine k dersem y değeri ne olacak arkadaşlar? Eksi iki k olacak. O zaman noktamız k'ya eksi iki k. Şimdi burada arkadaşlar burası C noktası. O, A, B, C paralel kenarını bu şekilde çizdik. Bize C köşesinin koordinatı soruluyor. Yani eksi iki k soruluyor bize. Bize eksi iki k eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz köşegenler ortalardı paralel kenarda. Yani şu nokta orta nokta. Yani sıfıra on sekiz ise orta nokta olduğu için arkadaşlar ne olacak? sıfıra dokuz olacak. Şimdi apsislerin toplamının yarısı sıfırı verecek. Ordinatların toplamının yarısı da bize ne verecek arkadaşlar? dokuzu verecek. O zaman işlemi şurada yapıyoruz. Yani şurada yapayım işlemi hemen. Şimdi apsislerde k artı a. K artı a bölü iki sıfırsa k artı a sıfır.
Eksi iki K artı A bölü iki dokuz ise on sekiz diyebiliriz. Buradan arkadaşlar benden önce K'yı bulacağım. Ee, eksi ile çarparsam üst tarafı A'lar gider. Yani burası eksi eksi olur. A'lar gider. Eksi üç K buradan arkadaş on sekiz ise arkadaşlar K buradan eksi altı. Benden ne isteniyor? Eksi iki K isteniyor. O zaman yerine yazarsam eksi iki çarpı eksi K'dan e, benden istenen C noktasının ordinatı on iki olacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı on iki olacak. Gençler ikinci sorum çemberin analitiği sorusu. Şimdi soruyu biraz analitik düşüneceğiz. Yani komple görüp böyle parçalara ayıracağız. Şimdi burada x eksi dokuzun karesi y eksi dört kök üçün karesi eşittir r kare. Yani çemberin denklemi verilmiş. Standart denklemi verilmiş. Şimdi merkez nedir arkadaşlar? dokuza dört kök üç. E, bu x eşittir bir doğrusunda teğettir. Buna göre çemberin x ekseninin kestiği noktaların apsisleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi koordinat düzlemi çizelim arkadaşlar şöyle. Koordinat düzlemi çizelim. X ekseni şöyle yazalım bunları. Şimdi bize x eşittir bir doğrusunda teğettir. Şimdi orijini alırsak sıfır, x eşittir bir doğrusunu çizdik. X eşittir bir doğrusu birden geçen y eksenine paralel doğru. Bunu çizdik arkadaşlar. Şimdi burada e, merkezimiz dokuza dört kök üç. Yani x dokuz olacak. Şöyle dokuz olacak. Y de dört kök üç olacak. Merkezi çizelim şöyle. Merkezimiz burada. Şimdi burada x eşittir bir doğrusunda teğet. Şöyle bir çember. Şöyle kabataslak bir çember çizelim. Şöyle çizdik. Şimdi arkadaşlar burada yarıçapımız R. Yani şurası yarıçap R. Şimdi buradaki yükseklik ne olacak arkadaşlar, şu uzunluk? Merkezden kirişe indirilen dikme ne olacak arkadaşlar? dört kök üç. E, dört kök üç olacak. Şimdi buradaki arkadaşlar e, noktamız dokuz. O zaman e, bir ile dokuz arasındaki mesafe teğet olduğu için özellikle teğet vermiş. Bakın sekiz birim olacak. Yani benim demek ki çemberin yarıçapı sekiz olacak arkadaşlar. Merkezden teğeti birleştirdik. Bu yarıçapı eşit sekiz. Bu o zaman yarıçap yerine sekiz yazabilirim. Dikkat edersen bu otuz altmış doksan üçgeni oldu. Yani burası altmış derece, burası otuz derece diyebilirim. otuzun karşısında ne oldu arkadaşlar? dört oldu. E, demek ki bizim çemberi kestiği noktadan bir tanesi bu, bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi dört birim dokuzdan dört birim sola geldik. beş olacak kestiği noktadan birisi.
Ee, biliyorsunuz merkezden kirişe indirilen dikme iki eşit parçaya bölüyordu. dört birim burası, dört birim ilerisi. dokuza arkadaşlar dört ekledik. on üç. Yani burası da on üç olacak. Bu durumda e, çemberin x eksenini kestiği noktalardan bir tanesi beş, bir tanesi on üç oldu arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.